Tamam hocam. Buyur hocam.
Evet, ben Kemal Aktan, emekli öğretmen. Her insan doğup büyüdüğü vatanını, köyünü her zaman arzu eder. Benim de arzumanım köyüm, insanlarım, onlara karşı sevgim, saygım, bağlılığım mevcut. Onun için emekli olduktan sonra elimden geldiği kadar köye yararlı olmak için her alana başvurdum. Önce köyümüzü, insanları, onlar için dernek kurduk. Bir araya geldik, birlikte olduk. Bir dayanışma meydana geldi. İnsanlarla bir arada olmak büyük bir mutluluk. Hele kendi insanları, köylüleriyle bir arada olmanın zevkini tatmak herkese nasip olmaz. Biz birlikte, beraberlikte olmanın neticesinde İstanbul'da bu Maltepe semtindeki Eczacıbaşı bölgesinde gayretlerimizle, el birliğiyle, dayanışmayla hem derneğimizi kurduk. Derneğimize gerekli binayı sağladık. Ve bu çevrede bina olarak, birlik beraberlik üye sayısı olarak çok ileri bir noktaya elde ettik. Bu dernekte vazife alanlar, üyeler olsun, yöneticiler olsun, dernek başkanlığını yapan köylülerimiz olsun, üyelerimiz olsun, onlar çok beğeni kazandılar, çok örnek çalışmalar yaptılar. Çok ileri bir noktaya getirdiler derneğimizi ve şimdi mutluyuz.